Birinin sizi özlemesini sağlamanın yedi yolu. Değerinizi bilmek. Stoacı felsefe, bir bireyin kendi değerini bilmesi ve kendine saygı duyması gerektiğini vurgular. Bu, bir kişinin içsel gücünü ve huzurunu bulmasına yardımcı olur. Kendi değerinizi bilmek, bir kişinin özgüvenini artırır ve bu güven başkaları tarafından fark edilir. Kendine güvenen ve kendi değerini bilen bir kişi, bu güveni çevresindekilere yansıtır ve bu da sizi daha çok özlemelerini sağlar. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle birlikte Stoacılık felsefesinin derinliklerine dalacağız. Stoacılığın temel prensiplerini, ünlü Stoacı filozofların Marcus Aurelius, Epiktetos, Seneca gibi öğretilerini ve bu felsefenin modern yaşamımıza nasıl uygulanabileceğini keşfedeceğiz. Her videoda Stoacılığın günlük yaşamımıza nasıl entegre edilebileceğine dair pratik ipuçları, meditasyon teknikleri ve kişisel gelişim önerileri bulacaksınız. Eğer siz de yaşamın karmaşası içinde sakin kalmayı, içsel huzuru bulmayı ve daha bilinçli bir yaşam sürmeyi hedefliyorsanız doğru yerdesiniz. Haydi, birlikte Stoacılığın bilgelik dolu dünyasına adım atalım ve bu felsefenin hayatımızı nasıl dönüştürebileceğini keşfedelim. Kendi değerinizi bilmek, kendinizi tanımak ve kabul etmekle başlar. Bu, güçlü ve zayıf yönlerinizin nesnel bir değerlendirmesini gerektirir. Stoacı felsefede, bu değerlendirme süreci kendinize karşı dürüst olmak ve kendinizi geliştirmek için çaba göstermekle desteklenir. Kendi değerinizi bilmek bir kişinin sınırlarını ve potansiyelini anlamasını da sağlar. Bu anlayış bir kişinin öz saygısını artırır ve bu saygı başkaları tarafından hissedilir. Kendi değerinizi bilmek, başkalarına bağımlı olmadan kendi ayaklarınız üzerinde durabilmeyi de içerir. Stoacılara göre gerçek mutluluk ve huzur, dış etkenlere bağımlı olmadan içsel denge ve tatmin bulmaktan gelir. Bu nedenle kendi değerini bilen bir kişi, başkalarının onayına veya takdirine ihtiyaç duymadan, kendi içsel değerlerine ve ilkelerine göre yaşar. Bu bağımsızlık ve özgüven, başkaları tarafından takdir edilir ve bu da sizi özlemelerine neden olur. Ayrıca kendi değerinizi bilmek, bir kişinin başkalarıyla ilişkilerinde daha sağlıklı ve daha dengeli olmasını sağlar. Kendine saygı duyan ve kendi değerini bilen bir kişi, başkalarına da saygı duyar ve onların değerini takdir eder. Bu, ilişkilerde karşılıklı saygı ve anlayışın temelini oluşturur. Böyle bir kişi, başkaları tarafından güvenilir ve değerli biri olarak görülür ve bu da sizi daha çok özlemelerine neden olur.
Sonuç olarak, kendi değerinizi bilmek, Stoacı felsefenin temel ilkelerinden biridir ve bu ilke, bir kişinin özgüvenini, saygısını ve bağımsızlığını artırır. Bu özellikler başkaları tarafından fark edilir ve takdir edilir ve bu da sizi özlemelerine neden olur. Kendine güvenen ve kendi değerini bilen bir kişi, bu özgüveni ve değeri etrafındakilere yansıtır ve bu da sizi daha çok özlemelerine neden olur. iki. Bağımsızlık ve özgüven. Stoacı felsefe, bireyin bağımsız olmasını ve kendi ayakları üzerinde durmasını vurgular. Bu, kişinin dış etkenlere bağımlı olmadan kendi hayatını kontrol edebileceği ve kararlar alabileceği anlamına gelir. Bağımsızlık, kişinin kendi değerlerine ve ilkelerine göre yaşamasını sağlar. Bu, kişinin özgüvenini artırır ve başkaları tarafından daha fazla takdir edilmesini sağlar. Bağımsızlık, kendi işlerini kendi başına halledebilme yeteneğini içerir. Bu, günlük yaşamda karşılaşılan zorluklarla başa çıkma ve kendi sorunlarını çözme yeteneğini gerektirir. Stoacılara göre, bu beceri kişinin içsel gücünü ve dayanıklılığını artırır. Kendi işlerini kendi başına halledebilmek, kişinin başkalarına olan bağımlılığını azaltır, bu da sizi başkalarının gözünde daha değerli kılar. Bağımsız bir kişi, başkalarına yük olmadan kendi yolunu çizebilir, bu da sizi daha çok özlemelerini sağlar. Özgüven, bağımsızlığın doğal bir sonucudur. Kendi ayakları üzerinde durabilen ve kendi işlerini halledebilen bir kişi, özgüvenini artırır. Bu özgüven, kişinin kendine olan inancını ve yeteneklerine olan güvenini yansıtır. Stoacı felsefede özgüven, kişinin kendi değerini bilmesi ve başkalarının bu değeri hissetmesini sağlamasıyla ilgilidir. Özgüveni olan bir kişi başkaları tarafından daha çok takdir edilir ve bu da sizi özlemelerine neden olur. Bağımsızlık ve özgüven, kişinin başkalarıyla olan ilişkilerinde de önemli bir rol oynar. Bağımsız ve kendine güvenen bir kişi başkalarına güven aşılar ve onların saygısını kazanır. Bu, ilişkilerde karşılıklı saygı ve anlayışın temelini oluşturur. Bağımsız ve kendine güvenen bir kişi başkalarının gözünde daha çekici ve değerli görünür. Bu, sizi daha çok özlemelerine neden olur. Sonuç olarak, Stoacı felsefe bağımsızlığa ve özgüvene vurgu yapar ve bu özellikler bir kişinin özgüvenini, saygısını ve bağımsızlığını artırır. Bu özellikler başkaları tarafından fark edilir ve takdir edilir ve bu da sizi özlemelerine neden olur. Bağımsız ve kendine güvenen bir kişi bu güveni ve değeri etrafındakilere yansıtır ve bu da sizi daha çok özlemelerine neden olur.
üç. Duygusal kontrol. Stoacı felsefe, bireye duygularını kontrol etmeyi ve aşırı tepkilerden kaçınmayı öğretir. Bu, kişinin iç dengesini ve huzurunu bulmasına yardımcı olur. Duygusal kontrol, kişinin stresli veya zor durumlarla başa çıkma yeteneğini artırır. Stoacılara göre, duygularımızı kontrol edebilmek, dış etkenlere karşı daha dirençli olmamızı sağlar ve bu da iç huzurumuzu korumamıza yardımcı olur. Duygusal olarak dengeli ve sakin bir kişi, etrafındakilere güven verir. Bu güven, ilişkilerde önemli bir rol oynar. Duygusal kontrol, bir kişinin ani ve aşırı tepkilerden kaçınmasını sağlar. Bu, başkalarının sizi daha güvenilir ve istikrarlı bir kişi olarak görmesine neden olur. Güvenilir ve istikrarlı bir kişi, başkaları tarafından daha çok takdir edilir ve bu da sizi özlemelerine neden olur. Duygusal kontrol, bir kişinin kendi duygularını tanıması ve bunları yönetebilmesiyle başlar. Stoacı felsefede duyguların farkında olmak ve kabul etmek önemlidir. Ancak bu duyguların bizi kontrol etmesine izin vermemek gerekir. Duygusal kontrol, bir kişinin duygularını mantıksal olarak değerlendirmesini ve bu değerlendirmenin sonucunda uygun şekilde yanıt vermesini gerektirir. Bu, kişinin daha sağlıklı ve daha dengeli bir hayat yaşamasına yardımcı olur. Duygusal kontrol, ilişkilerde daha sağlıklı iletişim de sağlar. Duygusal olarak dengeli bir kişi, başkalarıyla ilişkilerinde daha anlayışlı ve empatiktir. Bu, daha güçlü ve daha sağlıklı ilişkilere katkıda bulunur. Duygusal kontrol, bir kişinin başkalarının duygularını anlamasını ve onlara uygun şekilde yanıt vermesini sağlar. Bu, ilişkilerde karşılıklı saygı ve anlayışın temelini oluşturur. Ayrıca, duygusal kontrol bir kişinin zor durumlarla başa çıkma yeteneğini artırır. Stoacılara göre, hayatın getirdiği zorluklar ve stresli durumlar karşısında sakin kalabilmek ve duygularını kontrol edebilmek, kişinin içsel gücünü ve dayanıklılığını artırır. Bu, bir kişinin başkaları tarafından daha güçlü ve daha güvenilir bir kişi olarak görülmesine neden olur. Güçlü ve güvenilir bir kişi, başkaları tarafından daha çok takdir edilir ve bu da sizi özlemelerine neden olur. Sonuç olarak, Stoacı felsefesi duygusal kontrolü vurgular ve bu özellik, bir kişinin özgüvenini, saygısını ve iç huzurunu artırır. Bu özellikler, başkaları tarafından fark edilir ve takdir edilir ve bu da sizi özlemelerine neden olur. Duygusal olarak dengeli ve sakin bir insan, bu güveni ve huzuru çevresindekilere de yansıtacak ve bu da onların sizi daha çok özlemesine neden olacaktır. dört. Kendinize zaman ayırmak. Stoacı felsefe, kendinize zaman ayırmanın ve iç huzuru bulmanın önemini vurgular.
Bu, bir kişinin kendi düşüncelerini, duygularını ve değerlerini daha iyi anlamasına yardımcı olur. Kendinize zaman ayırmak, kendinizi tanıma sürecinin önemli bir parçasıdır. Bu süreç, bir kişinin güçlü ve zayıf yönlerini, hedeflerini ve hayatta gerçekten neyin önemli olduğunu keşfetmesini sağlar. Kendinize zaman ayırmak, ayrıca bir kişinin stres ve kaygı seviyelerini düşürmesine yardımcı olur. Stoacılara göre, iç huzur ve dinginlik dış etkenlerden bağımsız olarak bulunmalıdır. Bu nedenle, kendinize zaman ayırarak, bir kişi günlük hayatın kaosundan uzaklaşabilir ve zihinsel olarak dinlenebilir. Bu, bir kişinin daha dengeli ve huzurlu bir hayat yaşamasına yardımcı olur. Kendinize zaman ayırmak, başkalarının sizi özlemesi için de bir fırsat yaratır. Başkalarıyla sürekli zaman geçirmek, ilişkilerde monotonluğa ve alışkanlığa yol açabilir. Ancak kendinize zaman ayırarak başkalarına sizi özleme fırsatı vermiş olursunuz. Bu, ilişkilerde tazelik ve heyecan yaratır. Başkaları daha meraklıdır ve siz etrafta olmadığınızda sizi özler. Yalnız vakit geçirmek, kişinin bağımsızlığını ve özgüvenini de artırır. Stoacı felsefede bağımsızlık ve özgüven önemli değerlerdir. Yalnız vakit geçirebilen bir kişi, kendi kendine yetebilme yeteneğini geliştirir. Bu, kişinin özgüvenini artırır ve başkaları tarafından daha çok takdir edilmesini sağlar. Bağımsız ve özgüvenli bir kişi, başkalarının gözünde daha değerli ve çekici görünür. Ayrıca, kendine zaman ayırmak, kişinin yaratıcı ve üretken olmasına yardımcı olur. Yalnız vakit geçiren bir kişi, yeni fikirler geliştirebilir, hobilerine zaman ayırabilir ve kişisel projelere odaklanabilir. Bu, kişinin kendini daha iyi ifade etmesine ve potansiyelini gerçekleştirmesine yardımcı olur. Yalnız vakit geçirmek, kişinin kendini daha iyi tanımasını ve geliştirmesini sağlar. Sonuç olarak, Stoacı felsefe, kendine zaman ayırmanın ve iç huzuru bulmanın önemini vurgular. Bu, kendini tanıma, stres ve kaygı seviyelerini azaltma, bağımsızlığı ve özgüveni artırma ve yaratıcı olma süreçlerine katkıda bulunur. Kendinize zaman ayırarak hem kendinizi daha iyi tanırsınız hem de başkalarının sizi özlemesi için bir fırsat yaratırsınız. Yalnız vakit geçirmek başkalarının daha meraklı olmasına ve sizi özlemesine neden olabilir. beş. Değerli zaman harcamak. Stoacı felsefe, zamanın değerini bilmenin ve ondan en iyi şekilde yararlanmanın önemini vurgular. Zaman, geri döndürülemeyen ve telafi edilemeyen bir kaynaktır. Bu nedenle her anı bilinçli ve anlamlı bir şekilde yaşamak, Stoacıların temel ilkelerinden biridir. Zamanı değerli kılmak, bir kişinin hayatını daha dolu ve tatmin edici bir şekilde yaşamasına yardımcı olur.
Başkalarıyla geçirdiğiniz zamanı değerli kılmak, ilişkilerinizin kalitesini artırır. Stoacılara göre, her anı bilinçli bir şekilde yaşamak ve başkalarıyla geçirdiğiniz zamanı anlamlı hale getirmek, ilişkilerinizde derinlik ve yakınlık yaratır. Bu, başkalarının sizi daha çok takdir etmesine ve özlemesine neden olur. Kaliteli zaman geçirmek, ilişkilerde karşılıklı saygı ve anlayışın temelini oluşturur. Bu, daha güçlü ve sağlıklı ilişkilere katkıda bulunur. Kaliteli ve anlamlı zaman geçirmek, bir kişinin başkalarıyla olan bağlarını güçlendirir. Stoacı felsefede ilişkiler büyük önem taşır ve bu ilişkilerin sağlıklı ve dengeli olmasını sağlamak için çaba gösterilmelidir. Başkalarıyla geçirdiğiniz zamanı değerli hale getirmek, sizi daha çok özlemelerine neden olur. Bu, ilişkilerde tazelik ve heyecan yaratır. Başkaları sizinle geçirdikleri anlamlı anları hatırlayarak sizi daha çok özler. Değerli zaman geçirmek, kişinin kendine ve başkalarına olan saygısını artırır. Stoacılara göre, zamanın değerini bilmek ve bundan en iyi şekilde yararlanmak, kişinin kendine ve başkalarına olan değerine olan saygısını gösterir. Bu, başkalarının sizi daha çok takdir etmesine ve özlemesine neden olur. Kendine ve başkalarına değer veren bir kişi, başkaları tarafından daha çok sevilir ve özlenir. Ayrıca, değerli zaman geçirmek, kişinin hayatında denge ve huzur bulmasına yardımcı olur. Stoacı felsefede, denge ve huzur, kişinin iç huzurunu ve mutluluğunu artırır. Bu, kişinin daha sağlıklı ve daha dengeli bir hayat yaşamasına yardımcı olur. Değerli zaman geçirmek, kişinin stres ve kaygı seviyelerini azaltır, bu da başkalarının sizi daha çok özlemesine neden olur. Sonuç olarak, Stoacı felsefe, zamanın değerini bilmenin ve bundan en iyi şekilde yararlanmanın önemini vurgular. Bu, kişinin hayatını daha dolu ve tatmin edici bir şekilde yaşamasına yardımcı olur. Başkalarıyla geçirdiğiniz zamanı değerli kılmak, sizi özlemelerini sağlar. Kaliteli ve anlamlı zaman geçirmek ilişkileri güçlendirir ve özlemi artırır. Bu, başkalarının sizi daha çok takdir etmesini ve özlemesini sağlayacaktır. altı. Kişisel gelişim. Stoacı felsefe, bir bireyin kendini sürekli olarak geliştirmesi ve daha iyi bir insan olmayı hedeflemesi gerektiğini vurgular. Bu, kişinin yaşam boyu öğrenme ve kişisel gelişim sürecine olan bağlılığını ifade eder. Stoacılara göre bir kişinin potansiyelini gerçekleştirmesi ve daha anlamlı bir hayat yaşaması için kişisel gelişim gereklidir. Bu süreç, kişinin hem zihinsel hem de duygusal olarak büyümesini sağlar. Kişisel gelişim, bir kişinin sürekli olarak yeni şeyler öğrenmesi ve kendisini farklı alanlarda geliştirmesi anlamına gelir. Bu, kişinin bilgi ve becerilerini artırmasını, yeni yetenekler edinmesini ve mevcut yeteneklerini geliştirmesini içerir.
Stoacı felsefede bilgi ve bilgelik, bir kişinin hayatına rehberlik eden önemli değerlerdir. Bu nedenle kendini geliştiren bir kişi başkaları tarafından daha fazla takdir edilir ve daha fazlası için özlem duyulur. Bilgili ve bilge bir kişi, çevresindekilere ilham verir ve saygılarını kazanır. Kişisel gelişim, kişinin karakterini ve ahlaki değerlerini güçlendirmeyi de içerir. Stoacılara göre erdemli bir hayat yaşamak, kişinin kendisini sürekli geliştirmesiyle mümkündür. Bu, bir kişinin dürüstlük, adalet, cesaret ve bilgelik gibi erdemleri benimsemesini ve bu erdemlere göre yaşamasını gerektirir. Erdemli bir kişi, başkaları tarafından daha çok takdir edilir ve bu da sizi özlemelerini sağlar. Erdemli ve ahlaklı bir kişi, başkalarının gözünde daha güvenilir ve saygın görünür. Kendini geliştirmek aynı zamanda kişinin öz saygısını ve özgüvenini artırır. Stoacı felsefede bir kişinin öz saygısı ve özgüveni kendini geliştirme süreciyle güçlenir. Kendine saygı duyan ve güvenen bir kişi başkaları tarafından daha çok takdir edilir ve bu da sizi özlemelerini sağlar. Kendine güvenen ve kendini sürekli geliştiren bir kişi başkalarının gözünde daha değerli ve çekici görünür. Ayrıca kendini geliştirmek bir kişinin başkalarıyla olan ilişkilerini olumlu yönde etkiler. Kendini geliştiren bir kişi başkalarına karşı daha anlayışlı ve empatik hale gelir. Bu daha güçlü ve sağlıklı ilişkilere katkıda bulunur. Kendini geliştiren bir kişi başkalarına ilham verir ve kendilerini geliştirmeleri için onlara örnek olur. Bu da başkalarının sizi daha çok takdir etmesini ve özlemesini sağlar. Sonuç olarak, Stoacı felsefe kendinizi geliştirmenin ve daha iyi bir insan olmanın önemini vurgular. Bu, bilgi ve bilgelik kazanmayı, erdemli bir hayat yaşamayı, kişinin öz saygısını ve özgüvenini artırmayı ve başkalarıyla ilişkilerini güçlendirmeyi içerir. Kendini geliştiren ve sürekli yeni şeyler öğrenen biri, başkaları tarafından daha çok takdir edilir ve özlenir. Kendi gelişiminize dikkat etmek, başkalarının sizi daha çok özlemesini sağlayacaktır. yedi. Mütevazı olmak. Stoacı felsefede mütevazı olmak ve kibirden kaçınmak büyük önem taşır. Mütevazılık, kişinin kendi değerini bilmesi ve bu değeri alçak gönüllülükle başkalarına yansıtması anlamına gelir. Stoacılara göre gerçek bilgelik ve erdem, başkalarına saygı ve anlayışla yaklaşmakta, kendini yüceltmemekte yatar. Mütevazı ve alçak gönüllü bir kişi, başkaları tarafından daha çok sevilir ve takdir edilir. Bu, sizi daha çok özlemelerine neden olur. Mütevazı olmak, kişinin kendi başarılarını ve yeteneklerini abartmadan gerçekçi bir şekilde değerlendirmesini gerektirir.
Stoacı felsefede bir kişinin kendini ve sınırlarını bilmesi önemlidir. Bu, kişinin kibirli davranışlardan kaçınmasını sağlar. Kibir, başkalarıyla olan ilişkilerde olumsuz etkilere sahip olabilir ve insanları uzaklaştırabilir. Ancak mütevazı bir kişi başkalarıyla daha sağlıklı ve daha dengeli ilişkiler kurar. Bu, sizi daha çok özlemelerine neden olur. Mütevazılık ayrıca başkalarına karşı empati ve anlayış göstermeyi de içerir. Stoacılara göre herkesin farklı deneyimleri ve zorlukları vardır ve bu nedenle başkalarına karşı anlayışlı ve empatik olmak önemlidir. Alçak gönüllü bir kişi başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını anlamaya ve saygı göstermeye çalışır. Bu, ilişkilerde karşılıklı saygı ve anlayışın temelini oluşturur. Empatik ve anlayışlı bir kişi, başkaları tarafından daha çok sevilir ve bu da sizi özlemelerini sağlar. Alçak gönüllü olmak, ayrıca bir kişinin kendi hatalarını kabul etmesini ve onlardan ders çıkarmasını gerektirir. Stoacı felsefede hatalar ve başarısızlıklar bir kişinin kendini geliştirmesi ve daha iyi bir insan olması için fırsatlar olarak görülür. Alçak gönüllü bir kişi hatalarını kabul eder ve onlardan ders çıkarır. Bu, bir kişinin öz saygısını ve başkalarına olan güvenini artırır. Hatalarını kabul eden ve onlardan ders çıkaran bir kişi, başkaları tarafından daha çok takdir edilir ve bu da sizi özlemelerini sağlar. Sonuç olarak, Stoacı felsefe mütevazı olmanın ve kibirden kaçınmanın önemini vurgular. Alçak gönüllü ve mütevazı bir kişi, başkaları tarafından daha çok sevilir ve takdir edilir ve bu da sizi daha çok özlemelerini sağlar. Kibirli davranışlardan kaçınarak başkalarının sizi daha çok özlemesini sağlayabilirsiniz. Alçak gönüllülük, öz saygıyı, başkalarına karşı empatiyi ve ilişkilerde sağlıklı bir dengeyi artırır. Bu, başkalarının sizi daha çok takdir etmesini ve özlemesini sağlayacaktır. Videomu şimdiye kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak stoacılık ve kişisel gelişim üzerine daha fazla içerik için bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda gelecekteki videolarımızda hangi konuları ele almamızı istediğinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Unutmayın ki ruh, düşüncelerinin rengiyle boyanır.